Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ali Kartal, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Konya Bozkır ilçesindenim arkadaşlar. Soranlar oluyor. Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyündenim. Yine sabah kalktık, koyundayız arkadaşlar. Dün gece saat 11'de anca yatabildim. Koyundan 10.30'da geldim arkadaşlar. 10-10.30 gibi. Yine Rabbimin izniyle sabah erkenden kalktık. Yine koyundayız. Koyunları gidiyoruz bakalım. Tabi az bir şey uyudum ama Allah izin verse koyunları güttükten sonra tekrar uyuyacağız arkadaşlar. Sağa sola bakıyorum, kusura bakmayın bunun için koyun giderken bilmiyorum ya, böyle alışmışım. Sürekli gözüm etrafta oluyor, sağda solda oluyor. Koyunla alakalı herhalde, koyunlara bakıyorum sağa sola, koyun nereye gidiyor diye. Bu konuda da yazan olmuş. Şimdi bakalım bugün nasıl bir video olacak. Yine gün doğumunu çekmiyoruz bir haftadır. Gün doğumunu bir çekelim. Yavaştan koyunumuzu güdelim bakalım. Evet arkadaşlar, güneş yeni kızıllığını gösterdi. Yeni doğacak. Hey! Hey! Paşa ne oldu oğlum? Canavar mı var? Bir şey mi gördün? Hey! Paşa! Hey! Hey! Gel! Nereye gidelim? Hey! Hey! Gel! Aslanı görüyorsunuz arkadaşlar, paşayı. Gün geçtikçe büyüyor ama sanki biraz kontrolü zor olacak gibi. Bu konuda bilgisi olan varsa yazsın, ne yapmam gerekiyor. Yani koyunun içine adam almıyor zaten de.
Tutamıyorum yani. Koyunun içine biri geldiği zaman, benden başka biri geldiği zaman direkt saldırıya geçiyor. Yani öyle ısırma değil de koşuyor, havlıyor, bir şekilde korkutuyor yani. Acayip de kalın bir sesi var. Bu konuda bilgisi olan varsa yazsın. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Bağırıyorum, şey yapıyorum ama yine de dinlemiyor. Biri geldi mi koyunun içine deli oluyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu paşam? Hey! Yes! Gel! Gel! Evet arkadaşlar, koyunu düzlüğe bıraktık. Oradan ağır ağır şuraya doğru çıkacak artık. Ucu şu tarafta şöyle çıkacak. Biz şöyle bir manzaraya bir bakalım. Paşa sen niye benimlesin lan? Koyun nerede oğlum? Hani koyun? Hani paşam? Sıkıntı var mı paşam? <laughs> Paşa sen beni mi güdüyorsun? Koyunu mu güdüyorsun? Poz mu veriyorsun? <laughs> Bak bakalım etrafa şuradan kurt filan var mı? Hey! Evet arkadaşlar, manzaramız bu. Arada bağırıyorum, kusura bakmayın. Şu an köpek yok yani, köpek sadece paşa var koyunda. Bizim yeni köpek nerede bilmiyorum. O da buralardadır muhtemelen ama. Sabah onu saldıydım. Cesur. Cesur arkadaşlar tavuk biti olmuş ya. Uyuz innesi vurduk. Ondan sonra tavuk biti çıktı. Köpek biraz zayıfladı. Onu salmadım. Dişi köpek de yavruladı. O yüzden sadece paşaylayız bugün koyunda. Akşamla paşayla gittik. Yeni köpekle. Evet, güneşi seyredelim arkadaşlar. Yenice doğuyor.
Hey! Gel! Hey! Bu arada Remzi dayının keçileri de geliyor. Tam tepede arkadaşlar, şu karşıda. Ona bir yol vermem lazım. Koyun da tam daradı. Yukarıdan mı geçer bakalım bakalım. Güneşi en son bir daha çekelim şöyle. Artık tamamıyla doğdu. Keçiler geliyor. Koyun da tam daramıştı arkadaşlar. Bakın bir ucu ta tepede, karşıda, bir ucu bu tarafta. Paşa hadi lan bana yardım et koyunu çevirirken. Hadi oğlum paşa. Yardım et. Hadi bakın. Hadi oğlum. Bazen bir koşuyor arkadaşlar ben böyle çevirirken. Bakın. Hadi oğlum. <laughs> Vallahi çevirdi koyunu bu sefer ha. Kaç kere yaptı aynısını, videoya çekememiştim. Benle beraber bir koşuyor. Hadi. Çevir oğlum. Paşa. Bunu bir öğretebilirsem. Hey. Hey. Keçilere şuradan yol vereceğiz arkadaşlar. Şuradan geçecekler. Hey. Koyun tam dağılmıştı ama yapacak bir şey yok. Komple kapattı keçilerin geçeceği yeri. Remzi dayı yokmuş. Diğer arkadaş varmış. Hadi bakalım. Hey! Gel! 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 Fındık. Koyunu çevirdik. Mecburen çevirmek zorunda kaldık. Tam da manzarayı çekiyorduk. Neyse güneşin doğuşunu çektik gene. Şöyle az daha çekelim. Keçilere oradan yol verdik arkadaşlar şöyle. O taraftan gidiyorlar. Karışmazlar ama yine de ne olur ne olmaz. Koyunun önüne bir gidelim bakalım. Neyse zaten bu tarafa doğru gidecektim. Tabi biraz yavaş yaysın diye beklettim orada. Hey! Arkadaşlar öten kuşu dinletmek istedim size.
Buralarda ilk defa duyuyorum. Enteresan bir sesi var. Aa, kuşu tanıdım ama demek ki ya çiftleşme dönemi de değil. Gerçi olabilir, ikinci dönemi olabilir. O yüzden böyle ses çıkarıyor. Bayağı hoş bir sesi vardı, gitti. Benim sesi duyunca kaçtı. Arkadaşlar paşa çeşme başındaki inekleri avlıyor. Köye yanaştık artık. Sesi bayağı bir kalın, koca köpek gibi çıkıyor. Aslan. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Paşa gel oğlum. <laughs> Koyun da bayağı taradık arkadaşlar. Bir ucu bakın ta şu gölgenin orada. Diğer ucu da şu tarafta. Görüyorsunuz. Şimdi Allah izin verirse şuradan aşağıya çeşmeye doğru ineceğiz. Artık kahvaltı zamanı, dinlenme zamanı. Hadi bakalım. Evet, eve geldik koyundan. Acıktım bugün, sabah fazla bir şey yemediydim. Yani sabah dediğim gece 4'te. Acıkmışım bayağı. Şimdi kahvaltıyı bir hazırlayalım. Babam zaten çayı demlemiş sağ olsun. Bugün annem de köye gittiydi. Bayağı iyileşti Allah'a şükür, ufak tefek bir şeyler yapmaya başladı. Çayı demlemiş önceden. Biz şimdi ne yapalım? Biz şu yumurtayı bir cızırdatalım arkadaşlar. Yumurtamız bir cızırdasın bakalım. Bu patlıcan da koymuş gene babam. Patlıcan vazgeçilmez oldu bizde. Köze sürekli atıyoruz buldukça.
Kebap, kebap. Oo. Yayla balım da geldi arkadaşlar. Mehmet Ali getirdi az önce. Arıdan dün çıkmış galiba. Ben şu siyahları seviyorum. Siyah olanları, böyle polenli olanları. Çoğu şu beyazını alır da. Vallahi görürseniz tavsiyem böyle simsiyah olsun. İçinde polen görünüyorsa sarı kırmızı en faydalı o. Biraz acı olur ama. Evet, şu yumurtayı bir cızırdatalım dedik. Ateşimiz iyi yanmıyor. Az yavaş cızırdıyor ama şöyle yapalım bakalım. Bugün sarıları dağıtmadım. Ne olacak bakalım. <laughs> Genelde karıştırıyordum iyice. Ah, yeni cızırdamaya başladı. İşte bu. Çayımız da çökmüş.
Tuz atmadık. Tuz, tuz, tuz. Bir tuz bulalım.
Durmaz şunu bana şunlardan sanki. Allah'ım neymiş ya. Ne güzel pişmiş oğlum bu yanlış olmuş valla. Anladın da. Uçurmuş ya. Allah'ım uçuk bir şey.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı da hazırladık. Bugün de böyle bir video oldu. Artık veda edeceğim. Babamı da çekeyim şöyle.
Böyle kesemiyoruz, koparamıyoruz. Zayıf oldum ya.
Dur baba, ben ya hallederim. Artık videoya veda edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.